Baba ya ben uzaya gitmek istiyorum.
Tamam oğlum, hemen uzaylıyı arıyorum. Alo uzaylı oğlum gelecek. Kaç para istiyorsun? Tamam, hemen havale yapıyorum. Parasını gönderiyorum. Tamam. Tamam sen git, ben parasını gönderdim.
Tamam. Of be. Uzaya gidiyorum ya. Merhaba uzaylı köylü, nasılsın?
İyiyim. Adın soyadın.
Adını soyadım Steve, soyadım Minecraft.
Tamam. Babam parayı göndermiş. Uzay mekiğine binebilirsin.
Tamam biniyorum. Bak.
Efendi efendi bin, sakin sakin.
Neyse.
Adamı hasta etmeden.
Tamam. Oo roket bu nereden? Bu nereden geldi?
on dakika sonra kalkıyor. Haydi bakayım.
Tamam.
Amerikalı mühendislere özel yaptırdığım roketi bazı arkadaşlara kiraya veriyorum.
Tamam. Haydi çalışır şunu. Hadi.
Bas düğmeye.
Hadi. Bastım. Çalışıyor mu? Çıkıyorum uzaylı köylü.
Hadi bakalım. Adam yok oldu. Uzaya çıkıyor.
Oo bütün köyü görüyorum he.
Lan oğlum bu buhardalarını galiba düşüyoruz lan.
Ya bu ne ya, düştük ya.
Aa! Gariban adamın evine düştük. Aa!
Evet arkadaşlar bu kadar da video bitmiştir. Yeni videoyu kaçırmamak istiyorsanız lütfen kanala abone olun, bildirim açın. Ve bir de beğenin. Eğer bunları yaptıysan kralsın. Evet arkadaşlar bu kadar da video bitmiştir. Haydi bay bay.